Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bugün sizlerle beraber 2021 yılında yaşanan en komik futbol olaylarını izleyeceğiz. En komik futbol vine'larını izleyeceğiz. Videoda futbolla ilgili komik olabilecek, eğlenceli olabilecek her şey var. Futbolcular var, sokakta futbol oynayan insanlar var, güzel futbol editleri var. Bunların hepsini izleyip tepki vereceğiz sizlerle beraber. Bu tepki videolarımı sevdiğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Eğer seviyorsanız, devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya 20.000 like bekliyorum sizlerden. Eğer 20.000 like gelmiyorsa diyeceğim ki yani tepki videolarını sevmiyorlar. Daha çok farklı tarzda videolar çekmeye devam edeceğim. Ama eğlenceli oluyor yani, gündemi falan takip ediyoruz. Komik futbol videoları falan oluyor. O yüzden like atın. İlk videomuz Brezilya milli takımı içeri çevrilen top. Aynı Neymar gibi kaldım, o gol nasıl kaçtı? Oha, çok iyi oturdu burada ya. Ters takla. Bayağı da yükselmiş, boyu da uzun. Güzel. Oy, çok iyi dönüş. Bir değil, iki değil, 3 futbolcu ve bunlardan biri Pique. Sen nasıl attın lan bu çalımı? Freestyler. Güzel takla, güzel dönüş. <laughs> Rakibine de kızdırıyor, kırmızı kart çıkarmış, hazırlamış cebinden. <laughs> Ya adama sen ne yapıyorsun? Niye yüzüne sıkıyorsun onu ya? Oy, güzel hareket. Oy, oy. Çok iyi bak, bacak atıyor, bir de bunu stille yapıyor. 10 numara. Bak bu da topukta top sektiriyor. Abi topukta nasıl yapıyorum bunu? 1 değil 5 değil yani. Bayağı sektirdi. Boş kale. Gol. Kaleciyi güzel geçti. <laughs> Abi ben de pozisyonla ilgili bir şeyi yorumlamaya çalışıyorum. Adam gol sevinci failmiş. Hakem. <laughs> Oha. Hakem sıfır açtı bacağını. Bu ne? İki top. İkisi de aynı şeye çarptı. Farklı farklı yapmaya çalışıyordu büyük ihtimalle. Hakem penaltı vurdu. Komik mi hocam? Komik mi? Ben gülmedim. Futbolcular antrenmanda tam deli ya. Suya düştü. Sudan sekti. Orada hafif bir tutup çekme var. Ama yine de güzel geçmiş. Kaçana bakın, şaka mı bu? Mbappe, Kylian Mbappe. Oha. <laughs> Kalkamadı. Güzel bir hareket denedi ama yapamadı yani. Ronaldo free kick. Oy. Sü.
Bak yanında adam var. Sağında solunda var. Çalım denedin. Ha, öyle kalırsın işte. Oy, gökkuşağı. Uzaklardan free kick 14 numara. Out sandım. O döndü mü cidden öyle? Oha. Gözlerime inanamıyorum oha. Bir daha gözlerime inanamıyorum. Bu gerçek mi? Çim sahanın altı suyla dolmuş. Sahayı bildiğin su basmış. Kötü zemin. Oy. Yaşı da var ha. Bayağı da yaşlı bir abimiz. Tertemiz. Zidane, Ronaldo, Maradona. Abi hepsi de çatala gitti. Oy, bu çok iyiydi. Bu bayağı iyiydi. Kornerden voleyle gol atmak. Karşı karşıya yapıştır. Düşünsenize takımınızda bir böyle yapıyor. Bir de böyle yapıyor. Hakemden sekti. Hakem kaleci yerine golü engelledi. Şaka mı bu? Oy, rovaşeta. Kaleci. Bunu çıkarırdım ama kaleci yani. Çok zor değildi. Bu ne, gol sevinci falan mı? Çekti sağa. Adam öldü lan. Lan adam öldü lan. Oğlum adam öldü. O neydi ya? Geri pas. Ters tarafa. Oy, çok çok güzel pas. Karşı karşıya. Yapıştır. Müthiş gol. Müthiş müthiş. Gerçekten çok güzel paslaşmalar. Güzeldi bayağı. Lan bunu nasıl yapıyorsunuz oğlum? Aa, top patlamış. İlginç. Spagetti yedi. Ok attı. İlginç gol sevinçleri. Lan kalenin dibindesin. Nasıl yaptı lan onu? Kaleci ne alaka? Geçti. Çalım. Faul. Aşırtma. İşte burada kaleci. <laughs> İşte burada kaleci. Önde yakalandı. Oğlum sen delisin ya. Çok güzel antrenman. Top gelmeden düşüneceksin işte. Top geliyor sana, gelmeden düşüneceksin nereye kaçacağını. Reis kalecilik mi yapıyorsun? Çocuğu feda etme ama. Sokakta futbol işte böyle değişik hale gelebiliyor. Kenardan çıkardı topu parmak ucuyla. <laughs> Bunlar birbirine mi takıldı? Şaka gibi. Hakemin düdüğünden korktu bunlar.
<laughs> Şanssız kaleciye. Şanssız bir an. Çalım karşı karşıya. Oğlum adam hiçbir şey yapmadı. Niye attın kendini yere? Uzaktan silah sıktılar oradan. Müthiş gol. 2 numara defanstan çıktı. Ne yaptın ya? Reis ne yapıyorsun ya? Bu da kayarken top sektiriyor. Müthiş. Abi hem kayak hem top sektirme. Gerçi oturarak kayıyor ama yani güzel. Oy yatırdı. Pas isteyerek mi verdi orada? İkinci müdahale güzel. Kalkmayacağım ayağa diyor. Yatarak devam diyor. Bir de pazara gitmiş olabilirim ama iki de alırım o topu dedi. Şimşek mi çaktı? Ne oldu? Şut, şut, şut. Oy. Güzel bir edit var burada. Kale direkleri direkleri böyle. Bak. Işıklı mışıklı güzel bir edit olmuş. Kanka nasıl bir yerde top oynuyorsunuz diyeceğim de golf oynuyorlarmış. <laughs> Viral videomuz. Türkiye'de arkadaşlar bu rövaşataya kalkıyor balona <laughs> ama vuramıyor. 2021'in özeti olsun bu bence. Sü yaptı. Keşke yapmasaydı. Uf. Adamın gitti ya. Şeyi gitti ya. Kanka yani üzülme. Bir dahakine atarsın. <laughs> Sağa atılan top. Vur lan oradan kaleye. Kaleci bak sol tarafı çok açmış. Kimse de vurmuyor ha. Kaleye kimse bakmadı ki vursun. Hah vurdu valla. Orta. Ortaymış pardon. Orta kafa güzel. Kaleci eli mi ağrıdı? Ne oldu orada? <laughs> Top çıkardı. Eli ağrıdı, sonra devam. Müzik çaldı. Gitar çalmaya devam etti. Bir şey diyeceğim. Arabayı, evin penceresini ve o kızı orada feda ettin mi gerçekten bunu yapmak için? <laughs> Güzelmiş bak, basket de bayağı iyi gitti. Sağ açığa doğru bir top. Bu nasıl bir edit lan? At bunu. Evet. Kendi topuna kendi attı golü. Kendisi koştu orta sahadan. Hak etti gol, kendine yazılmalıydı diyecektim o koşulardan sonra. Lan bu ne?
Bu videoda gözüm çok böyle göz yanılması yaşadım çok. <coughs> İki kişinin arasında nasıl çıktın lan sen öyle? Başarılı. Oo, first touch çok iyi. Top kontrolü aşırı iyi. Freestyle hareketleri yapıyor. Dünya turu. ATV, MATV bir şeyler. Lan adam pazara gitti yine. Bir daha gitti. Bir daha gitti diyecektim de üçüncüye artık yani ayıp olmasa. Üçüncüden sonra kavga çıkar arkadaşlar. Bunu bilin, bunun farkında olarak futbol oynayın, çalım atın. Kadın futbolcu. Çok iyi hareket. Edit de çok güzel. Oy! O topu nasıl aldı lan oradan öyle? Çok güzel, çok estetik hareketler yaptı. Kadın yürüyen merdivende kafada top sektiriyor bir de. Sonuna kadar sektirecek mi acaba? Lan sonuna geldi lan. <laughs> Tamam, son 1-2 basamak kala bıraktı neyse ki. Oy, çok iyi bir top kaldırma tekniği. Aşırı iyi. Devamında da aldı topu düşürmeden, güzel. Taç kullandı. Topuk pası mı? Gol! Gol! Bunu isteyerek mi yaptı? Çok şaşırmadı kendisi de diyor. Bilerek yaptım. Üst direk, alt direk. Kaleci dokundu. Ya kale yapma ya. Yapma bunu ya. Kendi kalesine attı. Kafada top sektiriyor bu da. Kadınlar daha çok kafasına mı sektirmeyi seviyor anlamadım. Tarzan oldu. Karşıya düşürmeden geçebilecek mi derken hareket yapmaya başladı. Düşme. Düşmesin top. <laughs> İp koptu en son. Çuf çuf diyeceğim de yani hani futbol sahasından tren mi geçiyor? Bu nasıl iş lan? Seyirciler ne izliyor sırada? Treni. Mecbur. Kornaya bastı ya. O top nasıl duruyor lan üçü öyle? Oha yok abi, şop bu. İnanmayın buna arkadaşlar. Fake bu. 2'de de vurdu. Kırıldı. Güzel. Üçüncü. Üçüncüde kalan son parçayı vurdu. Güzel. Önü bu kadar boşalamazdı. Gerçi adam çekti onu oraya. Adam eksiltti. Güzel gol. Güzel ters top, güzel gol. Pas da iyi, gol de iyi.
Artilheiro absoluto do Ceará.
<laughs> Şimdi 5 tane futbolcu gol sevinci yapıyor. Spiker de bunlara eşlik mi ediyor? Spiker mi anlatıyor yani? Şarkıyı söylüyor. İlginç. Belki maç özetinde falan söylüyorlardır. Abi nasıl attın o golü? Güzel attın. Göz kontrol. <laughs> O top nasıl düşmeyi diyecektim yer çekimine, çenesinde tutmuş. Baldırında sektiriyor. Çok iyi. Kaleciden dönen top direkt kaleci o kadar yattı çamurlara. Gol olmasın ne olursun, gol olmasın ne olur. Ne olur olmasın. Oh be, rahatladım bak. Kaleci. Helal be kale. Birinci çalım, ikinci çalım. Oy, altından geçti. Üçüncü çalım, bacak attı. Çalım atan, çalımı yiyen ölüyor. 4-5 kişiye bir çalım daha attı. Sonra gol mü oldu sonra, ne oldu? Kale yoktu ki. Yalnız aynı tepkiyi verdik. Kanka hiç hoş hareketler değil yalnız bu, bilgin olsun. Penaltı ortaya. Güzel gol. İçeri çevrilen top mu içeri çevirmedi. Dar açıdan yine güzel gol. Bir gol daha, fırsatçılık. Fırsatçılığını konuşturdu. Bir penaltı daha ve video bitti. <laughs> Evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz eğlenceli komik futbol videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bu videoya 20.000 like gelirse tepki videolarının devamı gelecek. Evet, gelecek videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.